Tezgahlara gelene kadar fahiş fiyatlara ulaşan sebze ve meyvede taşıma sırasında oluşan zayiatı azaltıyoruz. Soğuk Zincir Finansman Destek Programı başladı. Programı, Ekonomi Reformları Eylem Planı'nda yer alan sebze ve meyve zayiatının azaltılması için soğuk zincir oluşturulmasına destek verilecektir maddesi çerçevesinde hazırladık. Yerli malı ve yeni olmak kaydıyla bir adet soğuk hava ünitesi ve 10 adete kadar soğutucu frigorifik kasa ve üniteleri program kapsamında destekleyeceğiz. Programdan toptancı hallerinde faaliyet gösteren tüccar, komisyoncu meslek mensupları ve sebze meyve taşımacılığı yapan lojistik firmalar yararlanabilecek. KOBİ'lerin leasing yöntemiyle edinecekleri kasa ve ünitelerin 10 puanlık finansman maliyetini 750 bin liraya kadar geri ödemesiz olarak karşılayacağız. Teminat sıkıntısı çeken KOBİ'ler için kredi garanti fonu devrede olacak. Kullandırılacak kredinin ilk 6 ayı ödemesiz, sonraki 30 ayda ödemeler gerçekleştirilecek. Şartları taşıyan tüm KOBİ'lerimizi E-Devlet üzerinden başvuru yaparak bu destek programımızdan faydalanmaya davet ediyoruz.